Geçmek için buradan gittim.
Teşekkür ederim canım. Sağ olasın.
Karıştı.
Buna bir senin yerine beni de koydum ya.
Nasılsınız? Allah razı olsun. Elhamdülillah. Ramazan bayramı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Tabii ki aramızda iki tane siyasi parti olması. Bizim bu bayramlaşmamıza katılan siyasi partilerde olan Zafer Partisi İl Başkanı ve Milletvekili adayına teşekkür ediyorum. Tabii ki bu arada İYİ Parti İl Başkanı ve Milletvekili adayı ve Yönetim Kurulu üyelerine sizlerin huzurunda teşekkür ederek Ramazan Bayramı'nın Türk İslam alemine hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyor. Önümüzdeki olan 14 Mayıs seçiminin de birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde geçmesini Yüce Allah'tan temenni eder. Kazanan Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti olsun diyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki Türk ocaklısınız. Minnettarız diyor. Yani biz her zaman söylüyoruz. Sağ olsun Müfit Başkanımız Türk Ocağı'na gelip üye olduğunda ve il başkanı olduğunda böyle bir açıklaması vardı. Hem Atatürkçü Düşünce Derneği hem de Türk Ocağı üyesiyim dediğiniz zaman Kırşehir'de böyle bir şekilde bir üyenin olduğunu hayret ettiler. Sonraki bizim mesela en eski ve sürekli yönetim kurulu üyelerimizden olan Mehmet Türk abim, Osman Kılıç abim ve Mahmut Seyfel abim. Biz teşkilatçıların ve Türk Ocakları'nın çalışmalarını bunlardan öğrendik. Her zaman için bizim aksakallı dediğimiz abilerimiz ve onların varlığıyla biz zaten varız. Türk Ocağı her zaman için mesela bizim şu anda Mehmet kardeşimiz, Mehmet Gündüz kardeşimiz de sürekli yönetim kurulu üyeliğimizi yaptı. Her zaman için yanımızda oldu ve gönül dostu oldu. Bu vesileyle de tekrar Turan Yıldırım kardeşime ve Mustafa Kılıç kardeşime bu çıkmış olduğu yolda da başarılar diliyorum. İnşallah haklarında da hayırlısı olur, vekil olurlar diye söylemeye çalışıyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Saygılar.
Şimdi başkanımın söylediği gibi bir gün bir toplulukta, yani ben bir kongrede söyledim. Orada da ifade ettiğim aynı kelime şu. Ve bununla da gurur duyuyorum. Kırşehir'in ilk hem Atatürkçü Düşünce Derneği'ne hem Türk Ocağı'na üyesi olan kişi benim. İlk. Ya benden sonra bayağı bu çoğaldı. Çünkü ben Atatürkçüyüm. Çünkü ben Türk'üm. Yani bunun daha ötesi yok. Ya Türklüğümden de vazgeçmem mümkün değil. Atatürkçülüğümden de. Hamdolsun bunlardan da gurur duyuyorum. Çok şükür Türk Ocakları da her zaman için çok güzel çalışmalar yapan bir kuruluşumuz. Başkanımız da başında Allah razı olsun. Her türlü <clears throat> elimizden geldiğince destek olmak isteriz biz. Elimizden geleni yapmak isteriz. Bize de bu konularda Ne emrolursa başımızın üstüne.
Burası ocağı ve obası değildir. Sadece söylediğim gibi siyasi üstü bir kurumuz ve her zaman biz fikirler veririz. Fikirlerine de yürümelerine de yardımcı oluruz. Bu misak-ı milli sınırlarına sahip çıkan ve bu bayrağın dalgalanmasına sahip olan bütün siyasi partilere her parti gibi yakınız.
Uslu diyorlar.
Sağ olun siz de.
Masayı yerine çekiyormuş biliyor musun? Sandalye çekecek ya.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ya biz de işte hep beraber hükümetin gevşekliğinden.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hükümetin
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
bayram
Allah razı olsun.
bayram bayram.
Ayağınıza sağlık. Eksik olmayın.
Sağ olasın.
Her zaman.
Ayrıca sizinle bu hususla alakalı görüşeceğim, geleceğim.
Tamam. Tamam.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Eyüp.
Oo, başkanım merhaba.
Sayın Başkanım. Merhaba, bayramınız mübarek olsun.
Estağfurullah. Görüşürüz.
Sağ olasın.
Vallahi doğru söylüyorsun. Öyle mi? Hoş geldin bayram.
Abi şöyle gel. Hayır bir gelir misiniz?
Reisim tekrar yeniden bayramınız mübarek olsun.
Tekrar merhaba.